Emlakçıyla ne zaman tanışıyoruz?
Bilmem.
E adı neymiş peki? Yaşı falan?
Yaşı mı?
Hı.
Kaç yaşındasın diye mi sorduğumu düşünüyorsun kıza? Niye soruyorsun hem sen? Neyi öğrenmeye çalışıyorsun?
E, abimsin. Normal değil mi? Sormayayım mı bunları?
Sen tam olarak neden rahatsızsın Hakan? Hı? Ben onu merak ediyorum da. Bu tavrın ne bu?
Abi ben senin mutlu olmanı istiyorum. Hepsi bu.
Ha, benim mutlu olmamı istiyorsun. Tabii. Benim kimle, nasıl, nerede mutlu olacağıma sen mi karar vereceksin Hakan? Abi olan benim, sen değilsin. Bunu hatırlasan iyi olur.
Yaşının adamı olacaksın o zaman. Bana çocuk gibi tepki veriyorsun. E soru sorduk, ne var bunda?